Günaydın. Bugün bisikletle koşmaya gidiyorum. on kilometre ileride bir stad var. O stada gidip koşmayı planlıyorum. Tahmini olarak on kilometre koşacağım. Sonra döneceğim eve. Hem de bisiklet sürmüş olacağım. Sabah sekiz kırk. Bu hafta biraz verimsiz geçti pek. Koşamadım da bisiklet de süremedim. üç defa sürüş yaptım yani. Ama şimdi daha iyi olacak. Devam ediyorum. Nabız bandı takmıştım koşuya gideceğim diye. G P S'ini tanıtmıştım önceden. Şu an nabız bandı harika bir şekilde hiçbir şey yapmadan direkt algıladı ve çalışmaya başladı. Görüyor musunuz? Yani verileri doğru da gösteriyor. Çok çok bir fark yok yani. Garmin beş yüz otuzla kıyasladığımda güzel. Direkt bağlanıyor. Bir kere tanıtıyorsunuz. Hem kadans hem de kalp direkt bir kere de tanıyor hepsini. Ya bununla ilgili bir inceleme videosu çekeceğim zaten. Bayağıdır övüyorum çünkü aleti. Koşacağımız yer burası. Zamanlara böldüm koşuyu. beş tur, iki kilometre. İlk beş turumu tamamladım. İkinci beş turda.
yedi kilometre koşabildim. Bir de dizimde bir ağrı var, sağ dizimde. Normalde koşabilirdim on kilometre. Hedefim dört otuz pace'lerdi. Ama olmadı. yedi kilometreyi tamamladım. Şimdi geze geze eve gideceğim bisikletle. Çanta. Böyle bisiklet gördün mü? Aerobarı da var. Şeyler oluyor. Triatlet falan. Yanıma evden çıkarken sekiz megapiksellik eski kameramı da almıştım. Bir fotoğraf çekeceğim. Bunları da atarım. Görürsünüz zaten. Bir tur atalım buralarda. Bunu çekmem gerekiyordu. Buraları ben hiç kolay kolay gezmemiştim. Yıllardır. Çocukken gelmiştim. O da yeni yapıldığında daha da gelmemiştik. Şurada bir zoom lensimiz olacaktı. Şu gemiyi çok güzel çekerdik.
Sabah koştum. Sonrasında birkaç fotoğraf. Şimdi de bisikletle eve dönüyorum. Ve çalışacağım, bir de mesai var. Çok güzel. Saat daha on bir. Keyif aldım. Az keyif aldım. on koşabilseydim daha güzel olacaktı ama ne yazık ki koşamadım on. Şimdi de eve dönüyorum. Bak bak.